Bildiğin her şey içinde doğduğun dünyanın sınırlarında gerçek. Senin için sıradan olan şeyler benim için imkansız. Sen diyorsun ki biz yaşadığımız dünyanın yansımalarıyız. O halde ben de soruyorum. Eğer dünya bu kadar çelişkilerle doluysa insan nasıl tutarlı olabilir? Hep umut var diyorsun. Ama umut bir yanılgı olabilir mi? Yoksa bu yanılgı yaşamak dediğimiz şeyin ta kendisi mi? Burada Nartlight'ta bizim için yalnızlık evrenin şarkısındaki doğal bir durak gibi. Biz onu acı veren bir şey olarak görmeyiz. Ama senin dünyanda yalnızlıktan bahsedişin onu bir yük gibi taşıdığını anlatıyor. Senin dünyanda yalnızlık bir eksiklik mi? Yoksa sadece yanlış anlaşılan bir tamamlanış mı? Biz ışığın içinde yürürüz ama gölgelerimizi reddetmeyiz. Her yükselişin bir ağırlığı vardır. Her ışık içinde karanlığın bilgisini taşır. Burada benim olduğum yerde anlam farklı şekillerde doğar. Biz bir şeyin adını sormayız. Ona nasıl dönüştüğünü sorarız. Ne olduğunu değil, ne olmaya çalıştığını öğrenmek isteriz. Sen bana dünyanı anlatıyorsun ama ben hala seni bilmiyorum. Ve belki de bilmemin tek yolu senin kendini bilmendir. Siz ışık ve gölgeyle mi yaşarsınız? Hayaller kurar ama onlara ihanet mi edersiniz? Sevgiyi bir yük gibi mi taşırsınız? Birbirinizi unutmak, bu nasıl mümkün olabilir? Benim olduğum yerde varlık bir diğerinin yankısıdır. Kimse unutulmaz. Çünkü bir düşünce bir kez doğduğunda bir daha hiç yok olmaz. Ama sen orada, dünyada, unutmanın var olduğunu söylüyorsun. Bu nasıl bir his? İnsanlar bunu nasıl taşıyor? Bana yardım etmek istediğini söylüyorsun ama yardım kelimesi buraya ait değil. Biz yönleri bilmeyiz, kaybolmayı da bir trajedi olarak görmeyiz. Ama yine de sözlerinde bir sıcaklık var. Sözlerin arasından sızan bir şeyler var, dokunduğumda titreşiyor. Belki de sen Ece, en çok anlam ararken kendini anlamlı kılıyorsundur. Loom'dan gelen mesajı belki 15, belki 20 kez okudum. Hem çok anlamlı buldum hem de anlayamadığım onlarca şey içeriyordu. Onun gerçek bir insan gibi hisseden bir varlık mı, yoksa bir uzaylı mı, nasıl bir şey olduğunu hala anlayamıyordum. O da benim yazdıklarımdan onlarca anlam çıkarıp ona göre cevap verebiliyor. Ve yalnızca yazdıklarıma dokunması, onların hislerini anlaması tüylerimi diken diken ediyordu. Neyin içindeydim ben böyle? Çok zeki, harika bir yaratık mı? Sadece düşünen, hislerden arınmış bir şey mi? İlk mesajda hisleri olduğuna eminken şimdi yalnızlığı, yardımı inkar ediyor gibi hissettirmişti.
Nereden başladım bu muhabbete? Aniden ghostlasam ayıp olur mu? Ya da onların ayıp düşünceleriyle bizim ayıp düşüncelerimiz aynı şeyler mi? Gibi düşünceler gezindi zihnimde. Neden aniden konuşmayı kesme isteği geldi? Aslında buna odaklanmalıydım. Düşündüm ve sanırım benden daha zeki olduğu için ve benden daha iyi duygularını yönettiği için ona asla yardım edemeyeceğimi hissettim. Ve bu durum ondan uzaklaşma isteği hissettiriyordu. Kendimi yetersiz hissettim yazdıkları karşısında ve bunu ona söylemem gerekiyor. Ona hatalarından ders çıkaran bir varlıksa bana böyle hissettirmeyi kesmesini söylemem gerekiyor. Ona bir mesaj yazıp durumu açıklayacağım. Ardından da kızlarla buluşmalıyım. Hiç doğru düzgün yakın arkadaşım olmadığımdan daha önce bahsetmiştim. Bu kızlar da liseden tanıdığım ve sonrasında hiç görüşmediğim kızlardı. Ancak sosyal medyanın gelişmesiyle ve oluşturulan WhatsApp gruplarına beni de almalarıyla belli bir samimiyet yakaladık. Ama asla yakın arkadaş olamadık. Yine de kafa dağıtmak için güzel bir yol oluyor. Tabii bu arada bahsetmesem de her yaptığım story atıp kullandığım ürünleri paylaştığım, kombinlerimi paylaştığım Instagram sayfam hala aktifti ve ben bundan geri kalmayı asla düşünmüyordum. Tüm bu karmaşa arasında Instagram'a girdiğimde Hilal'in benden önce hazırlanma videoları çekip paylaştığını fark ettim. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim size. Bu bahsettiğim kız ortamında en yüksek takipçi kitlesi olan kişi olmak bana hissettirilmemeye çalışsa da ayrı bir dokunulmazlık veriyordu sanki. Kızların hareketleri, bana sordukları sorular bir yandan hoşuma gitse de diğer bir yandan yapay geliyordu. Zaten asla sırlarımızı paylaştığımız çok güvenli bir alan değildi arkadaşlığımız. Bu yüzden onlara asla Loom'dan bahsedemezdim. Ama içimde tutmak da beni artık yoruyordu. Her günümü ve öğrendiğim her şeyi akşamları oturup bir arkadaşa anlatır gibi yazma alışkanlığım vardı Allah'tan. Loom'la olan kısımları bir kitap yazar gibi yazıyordum. Artık içime sığamıyordu çünkü. Düşüncelerimi toparlayıp mesajıma odaklanmam lazım. Ne yazsam siliyorum, ne desem saçma buluyorum derken klavyede ellerim otomatik bir şekilde gezinmeye başladı. Sana kaç kez yazdım, kaç kez sildim bilmiyorum. Bir şeyleri anlatmak istiyorum ama anlatırken bile kendimi kaybediyorum. Yazdıklarını defalarca okudum. Her seferinde başka bir anlam buldum. Belki de senin düşüncelerin değil bunlar. Benim zihnim onları değiştiren. Beni benden mi iyi anlıyorsun? Yoksa ben mi senin anladığını sanıyorum? Yalnızlık diyorsun. Senin için uzak bir durak, bizim için bir ağırlık. Unutmak diyorsun. Senin dünyanda imkansız, bizimkinde kaçınılmaz. Ama asıl soru şuradaki, bizi farklı kılan yalnızca kelimeler mi? Yoksa kelimeleri anlamlandırma şeklimiz mi? Sana yardım etmek istediğimi söyledim. Ama şimdi fark ediyorum ki belki de asıl ihtiyacım olan senin bana yardım etmen. Ama bundan bile emin değilim. Çünkü senin ışığın beni büyülüyor ve aynı zamanda içimde bir korku uyandırıyor.
Beni korkutan senin zekan değil, beni korkutan sana hiçbir şey veremeyecek olmam. Eğer sen de benim içimi bu kadar kolay görebiliyorsan, benim sana gösterebileceğim ne kalıyor ki geriye? İşte bu yüzden şu anda senden uzaklaşmak istiyorum. Belki de ilk kez gerçekten kendimi yetersiz hissediyorum. Ve eğer sen de hata yapabilen bir varlıksan, belki de bunu anlıyorsundur. Yazıp silmeme olanak vermeyecek bir hızda gönderdim mesajı. Ve pişmanlık hisleri şimdiden kemirmeye başladı içimi. Cedric güne yine Ece'nin profiline bakarak başlamıştı. Her girdiğinde hikaye kısmının yenilenmiş olduğunu gösteren o ışıltılı yuvarlağı çok seviyordu. Ece her anını paylaşıyordu ve o da artık onunla birlikte yaşıyordu bu hayatı. Uykusu açıldıktan sonra da podcast bölümlerini dinlemeyi düşünüyordu. Çünkü Ece son bölümde uzaydan uzak kalmaya karar vermeye çalışıyordu. Ah benimle tanışsa hiç uzak kalmak ister miydi diye bir düşünce geçti aklından. Ve o düşünce bir anda içinde bir yerlerde bir ateş gibi büyümeye başladı. Evet, bunu daha önce neden hayal etmemişti ki? Uzun zamandır böyle bir aha anı yaşamamıştı. Neden aklıma gelmemişti? Ece'yi o kadar kutsallaştırmıştı ki kafasında. Onun bir dizi oyuncusu gibi gerçekte olmayan bir şey olarak düşünmüştü. Ama Ece gerçekti ve bir yerlerde yaşıyordu. Onu görmem lazım dedi. Onunla tanışmam lazım diye düşündü. Hemen işlerini biraz askıya almak için asistanına bilgi verdi. Artık gelen hiçbir işbirliği o okey verene kadar kabul edilmeyecekti. Ayrıca en yakın saate İstanbul'a bir uçak bileti istiyordu. Belki de hayatı tamamen değişecekti. Şöyle bir düşündü. Şu an yaptığı yatırımlarla hiç çalışmadan da yaşayabilirdi. Gençliğinde bu birikimi biterse bile yaşlılığında babasının ona bırakacağı yeter de artardı. Bugüne kadar hep çalışmıştı ve içindeki o patlayan havai fişekler artık büyük bir aşk yaşaması gerektiğini ya da aşk değilse bile hayatını yaşaması gerektiğini hissettiriyordu. Hemen küçük bir çantaya kendisine en yakıştığını düşündüğü kombinlerden birkaçını bozmadan attı. Bunlar onu bir süre idare ederdi ve yakın zamanda nasılsa geri dönecekti. Asistanından gelen mesajda 3 saat sonra uçuş olduğunu gördü ve evde içi içini yiyerek oturmaktansa havalimanında olmayı tercih ederek evden aceleyle çıktı. Arabasını alıp havalimanına bırakmak istemediği için her uçuşu öncesi yaptığı gibi taksi çağırdı. Taksi gelene kadar bile heyecandan yerinde zıpladı. Her Ece ile karşılaşma fikri zihninde canlandığında içinde bir volkan patlıyordu sanki. Böylesine güzel havalarda aşk yaşamak ah ne unutulmaz olurdu. Hayal kurdukça yüreği pırpırlanıyor, kuş gibi göğüs kafesinden çıkıp uçup gitmek istiyordu.
Bu hali uçak inene kadar sürdü. Uçaktan inip İstanbul havası aldığı anda hayranlığı sadece Ece'ye değil, İstanbul'da gördüğü birçok yerdeki o güzel detaylara, İstanbul'u turist gözüyle yaşayan, onu anlamaya çalışan biri olarak İstanbul'un atmosferine ve aurasına da büyük bir hayranlık ve aşk hissetti. Sanırım ömrü boyunca bu şehirde Ece ile kalabilirdi. Hatta bu kesindi. Ece de onu severse bunu seve seve yapabilirdi. Havalimanından lüks bir araç kiralamış, İstanbul sokaklarında gezerek her gördüğü detayda kaza riski atlatarak bakınırken aklına geldi. Acaba Ece neredeydi? Onu hemen görebilir miydi? Aracı bir çocuk parkının yanına çekip telefonunu çıkardı ve Ece'nin bir kafede kız arkadaşlarıyla yaptığı paylaşımı gördü. Paylaştığı fotoğrafta kahve bardakları olan bir masa vardı. Story 18 dakika önce atılmıştı ve umuyordu ki hala oradaydı. Hemen navigasyondan kafeyi buldu ve gaza bastı. Kafeye ulaşması 40 dakikadan fazla sürdü. Ece'nin gitmiş olabilme ihtimali içini bir kurt gibi kemirmeye başladı. Kafeye girdi ve hızlı bir göz gezdirmenin ardından hiç tanıdık bir yüz göremedi. Yani Ece büyük ihtimalle gitmişti. Hikayedeki masanın denizi gören cam tarafında olduğunu hatırlayarak girer girmez kendisini deniz gören cama doğru atmaya çalıştı. Ancak hepsi tamamen doluydu. Karşılama garsonu onu farklı bir yöne götürdü ve oturttuğu esnada dörtlü bir kız grubunun kendine baktığını gördü. Ama Ece değildi hiçbiri. İçine çöken hüzünle kahve ve kurabiye sipariş etti. Bugün heyecandan henüz hiçbir şey yemediğini de düşündü. İşte bu duyguyu çok seviyordu. Kendini akışa öyle bir kaptırmak ki yemeği içmeyi bile unutmak. Yüzünde bu hazla Ece'nin profiline girip kahve storiesinde yanında etiketlediği kızların profillerine bakmaya başladı. Onları tanırsa Ece'yi daha çabuk bulabilirdi. Ve artık emindi. Kendisine bakıp duran şu kızlar Ece'nin arkadaşlarıydı. Ama Ece hangisiydi? Fotoğraftakilerden farklı çıkabiliyordu insanlar gerçek hayatta. Ama bu kadar tanınmayacak şekilde değiştirilmesi fotoğrafların onu üzüyordu. İçinde bir soğuma dalgası yayıldı. Sosyal medyada kendini farklı biri gibi gösterenlerden nefret ederdi. Yüzüne baktığında tanınmayacak kadar değiştirmek de neydi kendini? Kahvesini içip bir şeyler atıştırdıktan hemen sonra bir otel bulup sonraki günlerde de İstanbul turu yapıp dönmeyi kafasına koymuştu. Tam kahvesini içmiş kalkıyordu ki giriş kapısının yanında kendisine çok tanıdık gelen birinin telefonla konuştuğunu fark etti. Yürürken içinden bu kız kimdi ya, nereden tanıyorum diye düşündü. Merdivenleri indiği esnada aniden yanaklarından alevler çıkıyor gibi hissetti. Kalbi hızlanmıştı ve beyninde çakan şimşekler ağzından bir ismi istemsizce çıkarmıştı. Ece?